Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün RENOLOCK Ankara ekibi olarak Clio beş iki bin yirmi Touch paket aracımızın gizli özellik aktivasyonunu tamamladık. Kilit açma tuşuna iki defa basıldığında camları otomatik olarak indiriyor. Bir defa daha basarsak istediğimiz noktada durmasını sağlıyoruz. Araç içine geçtiğimiz zaman sürüm güncellemesiyle birlikte gelen yeni logomuz, kablosuz CarPlay ekranımız göründüğü gibi herhangi bir kablo bağlantısı olmadan kullanabiliyoruz. Eco butonundan sürüş modları arasında geçiş yapabiliyorum. Burada modları kısaca tanıtayım. MySense modumuz kendi özelliklerini ayarlayabildiğimiz modumuz. Aydınlatmadan kadran rengini değiştirebilir. Görüldüğü üzere şu şekilde. Bununla beraber sürüşten gelip direksiyon ayarlarını yapabileceğimiz bir mod. Bu direksiyon tepkisel, lastik, kelebeği tepkimeleri de aktif olarak çalışıyor. Diğer modlardan kısaca bahsedecek olursam Sport modumuzda direksiyonumuz sertleşir, gaz kelebeği tepkimemiz hassaslaşır. Comfort modda direksiyonumuz yumuşak, Eco modda da direksiyonumuz normal şekilde kalır. iki bin devirde vites atmaya başlar. Bununla beraber kadranımıza derece ekledik. Aynı şekilde navigasyonu ekledik. Bu navigasyonumuz CarPlay ile bağlantılı olarak çalışıyor. Sürüş kısmında dönme göstergesi otoyol modu var. Burada herhangi birine tıklayarak hafifçe sinyal kolumuza dokunduğumuzda kaç defa yanacağını seçiyoruz. beş defa yanmayı seçersek şu şekilde oluyor. Sürücü kapısı kilidi açma geliyor. Bunun özelliği şu: ilk kilit açmada sürücü kapısının kilidini açar. Daha sonra bir defa daha tıklarsak bütün kapıların kilidini açıyor. Işık ve silecek kısmında otomatik Follow Me Home özelliğini aktif ettik. Aracımızı çalışıp stop ettikten sonra kilitlediğimizde otuz saniye boyunca kısalarımızın yanmasını sağlıyor. Aracımızı geri vitese taktığımız zaman kadranda park sensörümüz geldi. Şu anda aracımız çalışır vaziyetteyken kumandadan bagaj açma tuşuna basılı tutarsam bagaj kapağımı açabiliyorum aracım çalışırken.
Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'm never gonna knew the song.